Merhaba arkadaşlar. Megane bir altı on altı valf motor. Görülen motor. Motor suyunun havasını alma işlemimiz. <clears throat> Motor suyunu ilave ediyoruz. Sonra bunun havasını almamız için termostat kütüğün üzerinde bulunan sekizlik veya onluk civatayı tam burada söküyoruz. Buradaki havayı almazsak motor suyunu tamamlamayacak. <clears throat> Aracı bir müddet sonra hararet yapar. Sökmüş olduğumuz vidadan motor suyu ya da antifriz gelene kadar bekleyeceğiz. Görüldüğü gibi buradan antifriz geldi. <clears throat> Burayı yine eskisi gibi sıkıyoruz. Bakın. Tam buradaki şuradaki hortumları değiştirdiğimiz için motorun suyu döküldü. Suyunu tamamlıyoruz. Buradan havasını alıyoruz. Hava alma işlemimiz bittikten sonra suyumuzun maksimum ya da şuralarda olabilir. Yaptıktan sonra kapağını kapatmayı unutmayın. <clears throat> Hayırlı yolculuklar.